Sevgili seyirciler, bugün Çorum'da hiç kötü bir olay olmadı. Bugün sizlere sevindirici haberler vereceğim. Bakın ne kadar sevineceksiniz, siz de benim kadar mutlu olacaksınız. Bugün Çorum'da belediyemiz milletin cebinden atık su bedeli olarak 1.8 trilyon gibi bir rakamı almadı. Ve yine bugün Çorum'da yeşil alanlar birilerinin çıkarına rant sağlamak adına rant alanlarına dönüştürülmedi. Dedik ya, Çorum'da bugün çok güzel şeyler oldu. Sıradan vatandaş belediyede adam yerine konuldu. Bu da çok güzel bir olaydı. Bugün Çorum'da su vanası donduğu için su saatini bilmeden söktürmek zorunda kalan vatandaşlara ceza yazılmadı. Bu vatandaşlara ceza yazılıp da birilerine hortumlarla su aktarılmadı. Bugün Çorum'da kat karşılığı, para karşılığı, para toplayarak birilerine kat artışı verilmedi. Kat karşılığı para toplanıp belediyeyi şaibeli işlerin merkezine getirmediler. Bugün Çorum'da belediyemiz yapması gereken işleri seçim dönemine değil de uzun süreye yaydı. Sadece seçim döneminde asfalt, masfalt vesaire gibi işte belediye hizmetlerini vatandaşın ayağına götürmedi. Bak ne kadar güzel şeyler olmuş. Demek ki nereden bakarsak oradan güzel şeyler olabiliyor. Bugün Çorum'da belediye başkanımız teşkilat yoklamasından %100 destek gördü. Bugün Çorum'da geçtiğimiz gün işte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediye başkanları, 8 belediye başkanı yanılmıyorsam onların temayül yoklaması yapıldı. O yoklamadan teşkilatlar bu kendi partilerine ait belediye başkanlarına %1500 oranında destek verdiler. %1500'ü de bu sayın belediye başkanları kendi aralarında paylaştılar. Güzel şeyler oldu dedik ya bugün Çorum'da. Bugün Çorum'da hiç kimse belediye başkanına işte bir milletvekilinin dünürü olup da belediye başkanına bugün postmodern darbe düzenlemeye kalkan hiç kimse olmadı bugün Çorum'da. Yine bugün Çorum'da postmodern darbe düzenleyicileri yamuk yumuklukları savunmadı. Bugün Çorum Belediyesi şaibeli bir gün yaşamadı. Bugün Çorum Belediyesi'ni şaibeye düşürecek herhangi bir olay olmadı. Bugün yine yapılan kamuoyu yoklamasına göre İskilip'e aday olan Eski İl Genel Meclisi Başkanı Ertekin yapılan kamuoyu yoklamasında %4 oy almadı. Dedik ya, bugün Çorum'da güzel şeyler oldu. Bugün Çorum'da Ayhan Aykanat ilk kez bugün Çorum'da hey oynayan yavrular, yavrular, ağaçta kuş yavrular, ellerin derdi biter, Çorum'un derdi yavrular demedi. Bugün Çorum'da aday adaylarının çokluğundan dolayı hepimiz mutlu olduk ve herkes muhteşem projeler sundular. Bugün Çorum'da teşkilatı azarlayan bir milletvekili olmadı. Dedik ya, bugün Çorum'da güzel şeyler oldu. Bugün Çorum'da vatandaş kendi sorunlarına sahip çıktı. Bugün Çorum'da vatandaş siyasileri bindirip bir alamete yollamadılar kıyamete. Hoşça kalın.